Gökyüzüne her baktığınızda aslında 9 farklı katman olduğunu biliyor muydunuz? Türk mitolojisinin en derin sırrını açıklayacağız. DokuzKatGök, eski Türklerin evren anlayışının temelidir. Peki bu 9 kat nedir? İlk katta yıldızlar ve ay var. Burası en yakın gökyüzü. İkinci katta güneş hükmediyor. Işık ve enerji buradan geliyor. Üçüncü katta gezegen ruhları yaşıyor. Onlar evrenin dengecileri. Dördüncü kat meleklerin ve iyi ruhların yeri. Burası saf enerji dolu. Beşinci katta ise Gök Tanrı'nın elçileri var. Onlar dünyayı gözlüyor. Altıncı katta atalarımızın ruhları yaşıyor. Şamanlar buraya ulaşmak için ritüeller yapıyor. Yedinci kat bilgelik katı. Evrenin tüm sırları burada saklanıyor. Sekizinci katta zaman ve mekan yok. Burası sonsuzluk katmanı. Dokuzuncu kat ise Gök Tanrı'nın tahtı, en kutsal yer. Ama işin inanılmaz yanı şu. Şamanlar bu 9 katı trans halinde ziyaret edebiliyordu. Davul çalarak, dans ederek ruhları yükseliyor ve katmanlar arasında seyahat ediyordu. Modern fizik de çok boyutlu evren teorisinden bahsediyor. Belki de atalarımız bunu binlerce yıl önce keşfetmişti. Yorumlarda söyleyin, sizce bu 9 kat gerçek olabilir mi? Bazı bilim insanları Türk kozmolojisinin kuantum fiziğiyle bağlantısı olduğunu düşünüyor. Devamını kaçırmayın, çünkü bir sonraki videoda şamanların gök yolculuğu tekniklerini anlatacağım.